Yükselebilir müzik. Birazcık daha yükselebilir. Şöyle sallayalım coşkuyla.
Çok güzel.
Geldiğimiz belli olsun değil mi? Harikasınız.
Alp baksana bir.
Evet, devam ediyoruz.
Alp. Alp.
Sizler devam ederken ben animatör arkadaşlarımı buraya çağırayım.
Çok güzel.
Onlar da bize eşlik etsinler. Müzik devam etsin, sizler sakın bırakmayın, yorulmayın. Ve animatör arkadaşlarım alkışlarınızla geliyor. Hızlı bir şekilde onları da davet ediyorum. Programımız artık başladı.
Biz Ramazan şenliklerine geldik. Aa, Alp gördüğümüz palyaço. Evet, bak o ablalar gördüklerimiz.
Evet. Haydi bakalım şimdi birazcık daha yükselsin müzik. Birazcık daha sallayalım şu balonları. Biz de eşlik edelim onlara. Sonra da programımız başlasın.
Çok güzel görünüyor. Cadı.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sizi de daha fazla yormayalım. Hemen balonları bıraktık yanımıza. Şimdi bugün çok güzel bir başlangıç yapacağız. Yine sizlerle birlikte dans edeceğiz çocuklar. Sonrasında sizlerle yarışmaya başlayacağım. Sonra büyüklerle yarışacağım. Sonra Tuzsuz Deli Bekir ile İbiş sizlerle olacak. Sonrasında yine yarışmalarımızla devam edip en son Aşık Maşuk sizlerin karşısına çıkacak. Sonrasında bugünü tamamlamış olacağız. Şimdi dans etmek için bütün çocukları ayağa alalım bakalım. Ayakta görelim hepinizi.
Sen de aşkım.
Çocuk dansıyla onlarla bir ısınarak başlayalım.
İn anneciğim. Balonunu da al eline.
Bütün çocuklar ayağa kalktı mı? Sizi birazcık daha net görebilmem için şöyle boşluklara gelebilir misiniz?
Biraz biraz öne doğru git Alp.
Herkes yan tarafındaki boşluğa geçsin. Merdiven boşluklarına geçin.
Ya öne git birazcık.
Hadi bakalım. Buralarda olanlar ayağa kalkabilirler rahat bir şekilde. Evet, o boşlukları bir dolduralım. Harikasınız çocuklar. Hazırsak ilk dansımız sizlerle olacak. Hep birlikte bir vak vak dansı yapalım. Tamam mı? Sonrasında da başlayalım. Vak vak dansı için hazır mıyız? Harikasınız. Ben şöyle yine arkadaşlarımın tam ortasına geçeyim.
Biraz öne git. <laughs>
Şu tarafa geçeyim şöyle. Evet. Artık onları tanıyorsunuz değil mi? Tanıştırayım mı istiyorsanız? Tanımadığınız birisi var mı? Buradakini tanıyorsunuz. Aslan. Evet, buradakini tanıyorsunuz. Hıyar turşusu. Evet, buradaki Cadaloz. Peki buradaki kedi miydi? Tavşan mı? Boz kaçan. Harikasınız işte bu. Buradaki ama neydi? İsmi neydi?
Domates. Evet. <laughs> Peki buradaki bari bu da salça olsun. Domates salçası gibi. Evet. Tamamdır. Peki ben geçtim, hazır oldum. Sizler de hazırsanız başlayacağım. Hazır mıyız? O zaman ördek dansı, vak vak dansı sizlerle. Ne yaparsak aynısını yapıyorsunuz. Hadi bakalım.
Alp balonunu ver de dansını rahat yap. Aynısını yap hadi. Tamam bak.
Haydi bakalım. Hazır mıyız? Haydi bakalım, eller havada. Son kez. Hazır mıyız? Haydi bakalım.
Alp'cim yapmak istemedi.
Hoppa. Son kez hazır mıyız? O zaman önce yavaş yavaş başlayacağız. Sonra gitgide hızlanacağız, tamam mı? Hızlanıyoruz. Yoruldunuz mu? Harikasınız. Sizi hemen yerlerinize alıyorum çocuklar. Evet, şuradan hemen hızlı bir şekilde yarışma